Evet, Derin bugün kahvaltısını kendisi hazırlamak istedi, değil mi anneciğim?
Aha.
Evet, bakalım nasıl bir tabak hazırlayacaksın? Ben çok merak ediyorum. Derin sevdiği şeyleri koyuyor. Evet, bakalım nasıl kesiyor. Evet, öyle öyle kes ama küçük küçük kes, tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Haydım.
Ama çok büyük olmadı mı o?
Hı.
Biraz daha küçük kes bence.
Hı.
Değil mi anneciğim?
Kedi kedi.
Evet. Evet arkadaşlar.
Bunu da kes.
Bu sürme bıçağı olduğu için tabii ki güvenli. Evet, öyle kes anneciğim. Evet, sen nasıl istiyorsan öyle yap, tamam mı?
Tamam.
Tamam. Evet. Tamam. Şimdi mandalinayı mı soyacaksın?
Bunu da. Evet.
Tamam, hadi mandalinayı soy.
Ay. <laughs>
Soyup tabağa koy, tamam mı?
Tamam. Tavşan mı? Ha?
Evet, onu kulaklarına koyabilirsin tavşanın. Evet, yok çöpü değil anneciğim, mandalinanın kendisini. <laughs> Tamam mı?
Aha.
Hı hı, çöpü buraya bırakabilirsin.
Tamam.
Evet. Nasıl bir tabak olacak acaba? Hı?
Bu tabak.
Evet. Salatalıkları da böyle büyük büyük kesmiş.
Evet.
Olsun artık kendisi nasıl istiyorsa. Tamam mı?
Evet.
Evet. Başka neler koyalım tabağa Derin?
Buna.
Tamam. Onu ekmeğe de sürersin. Değil mi? Sen seviyorsun öyle.
Evet.
Değil mi?
Aa, burada da varmış ya.
Aa, evet.
Unuttum.
Unuttun mu?
Hı hı.
Kes o zaman hadi onu da. Evet.
Çok güzel.
Evet, kes kızım. Evet.
Benim işim bitmiyor.
Senin işin bitmiyor mu?
Evet.
Ay, hep sana yaptırıyoruz bu işleri Derin.
Bitti.
Bitti mi? Tamam ama tabağa mandalina koy.
Evet.
2-3 tane koysan da olur.
Tamam.
Çok yemiyorsun. Evet. Evet, soydun mu anneciğim?
Soydum.
Tamam. Ne kadar yemek istiyorsan tabağına bırakabilirsin.
Tamam.
Evet.
Koydum.
Oh. Evet, şimdi bak istersen şöyle yapalım.
Bunu da.
Şimdi bu mandalinaları böyle buraya koyalım. Tamam mı?
Hı.
Evet, mandalina burada dursun. Salatalıkların da maşallahı var. Değil mi kızım?
Hı hı.
Evet. Bunları da böyle koyalım. Oraya yumurtayı koyalım. Tamam mı? Hadi yumurtayı da koy bakalım tabağına.
Hı.
Evet. Derin yumurtasını da yaptı. Evet, şimdi yumurtayı koy anneciğim tabağına.
Tamam. Ay ne oldu ya?
Ay, artık yapacak bir şey yok. Sen koyacaksın. Tamam mı?
Ay.
Ay. <laughs>
<laughs>
Hadi bir daha dene. Bir daha dene. Tabağa koymayı dene. <laughs> Olur olur, bir şey olmaz. Hadi öğren bakalım.
Tamam.
Evet, tek çare oydu.
Evet. Şimdi ekmeği keseceğim anneciğim.
Tamam kızım. Ekmeğini de kes bakalım, tabağına sığsın.
Böyle koyalım.
Evet, evet.
Bir de koydum.
Evet, koydun mu?
Evet.
Tamam kızım, hadi öbür ekmeği de koy. Öbürünü de koy. Elindekini de koy. Evet.
Koydum.
Tamam. Aferin sana. Şimdi peynirini koymadık. Bak sen çok seviyorsun bu peyniri. Hadi peyniri de koy.
Aa, tamam.
Evet.
Çok seviyorum.
Evet, çok seviyorsun.
Bitti.
Koydun mu?
Yok. <laughs> Oldu.
Tamam. Oldu. Şimdi ne kaldı sence? Siyah. Ne kalmış olabilir?
Suyu kalmış.
Zeytin. Hadi zeytin koy bakalım tabağına.
Şeytin. Burada mı?
Bakayım. Şöyle kenara koyabilirsin. Tamam. Yeter o sana. Değil mi? Tamam. Bakalım tabağın nasıl olmuş Derin? Bakalım. Wow, Derin hazırlarsa kahvaltı böyle. Değil mi anneciğim?
Evet.
Evet kızım, biraz yığma oldu ama olsun, yapacak bir şey yok.
Ama
Hadi gel şimdi kahvaltını yemeye gidelim içeriye.
hadi.
Aa, bir saniye. Süt koymayı unuttuk bardağa.
Ay, evet.
Hadi süt koyalım.
Hadi.
Sen koy. Koy bakalım anneciğim sütünü de.
Buyurun.
Evet. Tamam, yeter. Evet, aferin. Bak hiç dökmedin.
Evet.
Evet, hadi in bakalım. Hoppa yap in. Evet, şimdi içeriye gidiyoruz kahvaltımızı yemeye. Tamam mı?
Hadi.
Hadi. Derin, kahvaltıda en çok ne seviyorsun?
Yumurta, süt, zeytin, süt seviyorum. Banana seviyorum. Çık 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 seviyorum.
Çıkı çıkı salatalık seviyorsun.
Şimdi peynir seviyorum.
Evet.
Şimdi ekmek seviyorum.
Tamam anneciğim. Hadi bakalım sütünden de bir yudum al.
Güzel.
Evet. Güzel mi?
Evet.
Hı hı. Evet, hadi peynir ye, yumurta ye. Tamam mı?
Tamam.
Hadi ye anneciğim.
Elim de yiyor.
Kendin hazırladın sen kahvaltını. Değil mi?
Evet. Hı hı. Hı?
Evet.
Güzel.
Çok güzel, değil mi?
Hı hı. Ay bu da varmış.
Sabahları kahvaltımızı yapmalıyız. Sütümüzü içmeliyiz. Yumurtamızı da yemeliyiz. Değil mi? Evet.
Bak çiçek.
Evet, çiçeğimiz. Evimizin çiçeği.
Hı hı.
Ama evimizin çiçeği sensin.
Hı hı.
Değil mi? Sen çiçeksin.
<laughs> Hı hı. Ben çiçeğim, o da çiçek, ben de çiçeğim.
Evet, sen de çiçeksin. O da çiçek. Sen de çiçeksin.
Evet.
Evet.
Yumurta yiyorum.
Yumurta mı yiyorsun?
Evet.
Hadi ye bakalım. Aferin sana.
Çok güzel.
Evet, sen yumurtayı da çok seviyorsun.
Hı?
Aferin sana. İstersen bir yudum yine süt alabilirsin.
Hı hı.
Evet.
Hı.
Hı.
Ben kendim yiyorum.
Sütü en çok bardakta mı sevdin? Biberonda mı seviyorsun?
Bardakta.
Ha, çünkü sen biberon içiyorsun ya şu an.
Hı.
Bardakta daha güzel değil mi?
Hı hı.
Evet. Hep böyle bardakta içsen daha güzel. <laughs> Evet, salatalık yemedin mi?
<laughs>
<laughs> Evet.
Bundan da.
Evet, onu istersen evet ekmek de yiyebilirsin. Dur bakalım, patlatalım mı sarısını? Dur.
Hı hı.
Boş ekmek yedin.
Hı hı.
Bak. Heh, bak batır ekmeğini.
Hı?
Ekmeğini batır. Çok güzel olur. Tamam mı?
<laughs> Çok güzel.
Hı hı. Evet. Sahanda yumurta.
Wow.
Öyle oynama ama.
Wow.
Derin. Anneciğim ekmeğini batır bence.
Hı hı.
Değil mi? Hı.
Hı hı.
Güzel mi?
Yumurtayı çok seviyorum.
Çok mu seviyorsun?
Evet.
Evet. Her sabah yiyorsun.
Hı hı.
Evet. Yememiz gerekiyor. Neden?
Hı.
Neden? Büyümemiz için, değil mi?
Evet.
Evet. Kocaman oluruz yumurta yersek. Süt içersek de boyumuz uzar. Değil mi?
Hı hı.
Ama yemezsek küçük kalırız.
Hı.
Evet. Ye anneciğim, hadi ekmekleri batır bak yumurtanın sarısına. Yumurtanın sarısına batır.
<laughs>
Şebek kız. Şaşkın kız ya. Değil mi? Evet.
Çıktı. <laughs> Çıktı. Çok güzel.
Yumurtanın sarısına batır bakayım, nasıl batırıyorsun? <laughs> Evet. Böyle yemek daha keyifli değil mi?
Hı hı.
Evet.
Güzel.
Çok güzel.
Keyifli.
Keyifli.
Hı hı.
Evet.